Bu ilaç acılarınızı azaltacaktır. Çok üzgünüm efendim.
Bugüne kadar zehirlediğim kafirler geliyor aklıma. Eyyubi hanedanından, Selçuklu hanedanından. <laughs> Tapınakçılar konsülü birazdan kaleye gelir doktor. Onlar gidene kadar bu yalnızca ikimizin bildiği bir sır olmalı. Beni anlıyor musun?
Evet efendim. Tanrı sizi korusun.
Konsülün yüce üstadları geliyor. Kapıları açın.
Müsaadenizle Üstad Petruccio.
Hoş geldiniz Üstad-ı Azamlar. Kalemize onur verdiniz.
Hoş bulduk Titus. Üstad Petruccio nerede? Bizi karşılamaya gelemeyecek kadar önemli olan nedir ki?
Sizi odasında karşılayacak efendim.